Radyo. Radyosuz bir dünya düşünmek zor. Radyoyla uyanıyoruz, radyo dinleyerek araba kullanıyoruz ve hatta çok uzak mesafelere iletişim kurmak için radyoyu kullanıyoruz. Peki tüm bunların nasıl başladığını hiç düşündünüz mü? Radyonun hikayesi, insan zekasının büyüleyici bir yolculuğu, etrafımızdaki dünyayla iletişim kurma ve bağlantı kurma arzumuzun bir kanıtıdır. Birçok büyük hikaye gibi bu hikayede tek bir kıvılcımla başlıyor. Radyodan önce iletişim fiziksel kısıtlamalarla sınırlıydı. Telgraf devrim niteliğinde olsa da mesaj iletmek için kablolara ihtiyaç duyuyordu. Ancak uçsuz bucaksız ve görünmez radyo dalgaları cezbedici bir olasılık sunuyordu: kablosuz iletişim. Bu olasılık, mucitlerin ve hayalperestlerin hayal gücünü ele geçirerek iletişim teknolojisinde bir devrimin sahnesini hazırladı. 1895'te Guglielmo Marconi adında genç bir İtalyan mucit çığır açan bir başarıya imza attı. Elektromanyetik dalgaları kullanarak bir mesajı başarıyla iletti ve bahçesinde kablosuz olarak gönderdi. Bu, pratik radyo iletişiminin doğuşunu simgeliyordu. Başlangıçta kısa mesafeli sinyalleşme için kullanılan Marconi'nin icadı muazzam bir potansiyele sahipti. Dünyanın şaşkınlığını bir düşünün. İşte bilgiyi görünmez bir şekilde havanın içinden iletebilen bir teknoloji. Marconi'nin icadı hem heyecan hem de şüpheyle karşılandı. Bazıları bunu sadece bir yenilik olarak görürken, diğerleri devrim niteliğindeki potansiyelini fark etti. İlk benimseyenler arasında denizdeki gemiler arasında iletişimi geliştirmek isteyen denizcilik kuruluşları vardı. Ancak Marconi kısa mesafelerden memnun değildi. Mesajların anında kıtalar arasında gönderilebileceği, kablosuz iletişimle birbirine bağlı bir dünya hayal ediyordu. 1901'de birçok kişinin imkansız olduğunu düşündüğü şeyi yapmaya koyuldu: Atlantik Okyanusu boyunca bir sinyal iletmek. Deney cüretkar bir deneydi. Güçlü vericiler, devasa antenler ve fizik yasalarına sağlıklı bir dozda inanç gerektiriyordu. 12 Aralık 1901'de tarih yazıldı. Kanada Newfoundland'da bulunan Marconi ve ekibi, İngiltere Cornwall'dan iletilen zayıf ama açık bir sinyal, Morse alfabesinde S harfi aldı. Dünya hayrete düşmüştü. İmkansız başarıldı. Bölüm 4. Kristal Devrimi.
20. yüzyılın ilk yılları radyo teknolojisinde hızlı gelişmelere tanık oldu. Ancak 1920'lerde kristal radyonun geliştirilmesi, radyoyu gerçekten sıradan insanların evlerine getirdi. Hantal piller ve karmaşık devreler gerektiren önceki radyoların aksine, kristal radyolar oldukça basitti. Genellikle evde kitlerden yapılan bu radyolar, radyo dalgalarını algılamak için bir galen kristali ve ince bir tel kullandı. Pil gerekmiyordu. Kristal radyo, menzil ve ses kalitesi açısından sınırlı olsa da radyoyu kitleler için erişilebilir hale getirdi. Aileler bu ev yapımı setlerin etrafında toplanıp müzik, haber ve hikayeler dinleyerek radyonun büyüsünü birlikte yaşadılar. Bölüm 5. Bir inovasyon mirası. Marconi'nin ilk yayınlarından kristal radyo çılgınlığına kadar radyonun ilk günleri inanılmaz bir inovasyon dönemiydi. Ancak bu ilk öncülerin etkisi o ilk setlerin çok ötesine uzanıyor. Geliştirdikleri teknoloji bugün içinde yaşadığımız kablosuz dünyanın temelini attı. Bir düşünün. Akıllı telefonlarımız, Wi-Fi, GPS, hatta Bluetooth kulaklıklar hepsi o ilk radyo mucitlerinin öncülük ettiği kablosuz iletişim prensiplerine dayanıyor. Dahası, radyonun kültürel etkisi inkar edilemez. Bilgi ve eğlenceyi tüketme biçimimizi değiştirdi, dünyayı oturma odalarımıza getirdi ve bizi daha önce hiç hayal etmediğimiz şekillerde birbirine bağladı. En sevdiğiniz podcast'i dinlerken veya kablosuz olarak müzik yayını yaparken tüm bunları mümkün kılan inovasyon mirasını takdir etmek için bir dakikanızı ayırın. Bir dahaki sefere radyo düğmenizi ayarladığınızda her şeye başlayan deha kıvılcımını ve hepimizi birbirine bağlayan görünmez dalgaları keşfetmeye devam ederken önümüzde uzanan sınırsız olasılıkları hatırlayın. Bir sonraki Şem TV belgesel kuşağında buluşmak üzere, kendinize iyi bakın.